Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün yeni bir Dog Life. Arkadaşlar bir dakika, ben bir şeyi çok merak ettim. Ben burada o açma şeyini yaptım, hani basıyorsun basıyorsun en sonunda köpek bir şey oluyor ya. Arkadaşlar şimdi dur, nerede? Şuradan bir bakalım abi. Hatta niye oradan bakıyoruz ya? Gelelim buradan. Bakın arkadaşlar, bu abone 898 falandı. Ama bayağı düşmüşüz. Arkadaşlar bu arada şimdi burada nerede o, nerede? Ha bak. Şimdi kaç ay olmuş? İlk Dog Life bölümü 8 ay önce arkadaşlar. 8 ay sonra Dog Life bölümü geliyor. Eskisi gibi böyle oyunlar oynayabilirim belki. Bak, Dog Life oyun serisi bitince Among Us başlayacak. Ondan sonra şu 100 yaş olabilir. Başka hocaya kışkırtma olabilir veya bardağı su doldurma olabilir. Bir de cennet cehennem olabilir. Hapishaneden kaçışı bilmiyorum. Top ile topu vurmacayı yapmam. Ama öbürleri net gelecek. Ama şey de gelmeyebilir. Sen söyle adını. Hapishaneden kaçış. Ben bunu açtım. Bu sefer kız olacağız arkadaşlar ve verdiğimiz cevapların hep tam tersini vereceğiz. Kız olunca ne farkı oldu ya? Hep bir farkımız olacak arkadaşlar. Şöyle bu sesi özledim. Bak mesela biz hep sağdaki hale gitmiştik. Şimdi soldaki hale gideceğiz. Hep her verdiğimiz cevabın tersini vereceğiz.
What should we call you?
Sana ne diye seslenelim diyor. Kız ismi. Arkadaşlar burada bu oyun bayağı uzun sürebilir böyle. Eskisi gibi. Ama böyle 5 bölümde bitirmek yok. Uzatacağız bayağı. Yaşlanacağız yani ölene kadar hatta. Hatta ya da bütün kostümleri, arabaları falan alana kadar da olabilir. Ne diyelim? Buldum ben bir tane. Zübeyde. Zübeyde. Welcome to Zübeyde. Hoş geldin Zübeyde. Ana bu sefer çocuk bizi gezdiriyor. Aga be arkadaşlar bu arada Zübeyde de şimdi var ama ben Sarıbaş'ın yeri başkaydı biliyorsunuz. Sarıbaş vardı bizim. Sarıbaş'ı özlüyoruz. Evet. Biz bunu bağımızın üstüne işemiştik. Şimdi burada başka yere işeyeceğiz. İşe oğlum oraya. Şöyle sen de bir şey ol bakayım. İşe kızım.
Ya reklam bitsi geliyorum. Bu demeyi de özlemişim. Arkadaşlar burada Dog Life bölümleri 10-15 dakika falan sürecek. Ve 10 bölüm falan sürebilir yani. Eskiden hatırlıyorsanız bölüm sayıyorduk ama artık saymayacağım. Bunlar kedi koşuyor ama yavaş koşuyor. Vın vın. Evet, şimdiden 9 aylık olduk. Oğlum ne kadar danasın ya. Scarebook. Hep ilk zaten bu geliyor. Bak. Ama bak bunu kim çekmiş? Lan. Ya. Arkadaş bir şey diyeceğim. Onu kim seçmiş? Ay çekmiş. Onu ben çekmedim. Beni bak burada gizlice çekmiş biri. Ya öf, ben niye yaptıklarımı bir daha yapıyorum?
What should we call you?
Zübeyde kızım aferin ama şöyle atlayıp atlayıp durma. Heh. Ha, annemiz babamız uyuyor burada. Hatırlamıyorum bu arada arkadaşlar. Aha hırsız geldi. Çok az az hatırlıyorum. Biz burada ne yapıyorduk? Abi biz burada saldırıyorduk. O zaman şöyle ailemizi uyandıralım. Hırsızı şöyle korktuğunu çekelim. Oy babama bak be. Kadına versene sopayı vursun. Kadın da bakıyor ya. Ne kadar değişik bir şey arkadaşlar, bu ne ya? Evet arkadaşlar reklamımız bitti. Ya bitecek inşallah. Bak. 50 tane çarpıya basıyoruz ya. Koş koş. Aha. O neydi? Ya bu şey bir test miydi? Bu ne? Ana! Zübeyde büyüdü. Bu arada arkadaşlar size bir sürprizim olacak şimdi. Oğlum bizim adam Kekoğlu'na saçlara bak. Ve artık Zübeyde 1 yaşında. Ve artık her şey açıldı. Arkadaşlar ha, bu 2 yaşında açılıyormuş. Arkadaşlar bu arada bütün arabaları, Ya bunları almam yüksek ihtimalle de bütün bu kıyafetleri, arabaları yani bir de bütün köpekleri alacağız. Ama bu bölüm old bir bölüm olduğu için şu anlık normal Zübeyde ile olacağız. Öbür türlü başka köpeğe geçeceğiz. Bütün köpekleri bölümlerde açacağız. Her bölüm bir köpek açacağız. Bu bölüm bununla olacağız ve son bölümde de bununla olacağız. Çünkü old. Ve açabildiğimiz kadar kıyafet açacağız. Ama her türlü bütün köpekleri açacağız. Yoksa seri bitmeyecek.
Meet your new brother.
Gel yeni brother'ına diyor. Biz buna ne yapmıştık? Saldırmak istemiştik ama saldırmamıştık. Evet. O zaman şimdi saldıralım. Şöyle tam saldırdığında bir fotoğraf çekelim. Bu saldırmadı ki. Aa, baba bize kızdı bak. Like atıyormuş gibi görünüyor lan. <laughs> Like atın diyor arkadaşlar size. Reklam geliyor. Ay. Evet arkadaşlar, reklamımız bitti. Oo, bu ne be? Sonra dedik. Mad Dog. Bizim şu an bu arada Mad Dog'umuz daha çok. O ilk Mad Dog'umuzu yapmışız. Demek ki biz hep öbür seride hep kötülük yapmışız ki. Şimdi reklam istemiyor lan. Ama sonra. Arkadaşlar demek ki biz hep Mad Dog olmuşuz. Şimdi de hep iyilik olduk ama en son iyilikle bitirmiştik. Bakalım bu sefer neyle bitireceğiz. Ve şu çubukları biraz doldurmaya çalışacağım da çok uzun sürüyor. Aa bak. Burada köpekleri sırayla alacağız. İlk bunu alacağız öbürkü bölümde. Sonra bunu alacağız öbürkü bölümde. Sonra bunu alacağız. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Başka da zaten köpek yok. Biz şunu almıştık. Road Rider. Onu da alacağız. Gel bakalım. Zübeyde. Biz buna saldırmıştık değil mi? De saldırıyor muyduk? Ne oluyordu? Aa bak sinirler okey. Burada saldırma var mıydı? Şimdi uslu olacağız çünkü öbüründe saldırmıştık. Heh. Bak ben de istedikleri belli olsa paylaşırım, öbürünü dışlıyormuşuz gibi görünür. <laughs> Ve dışlayalım. Aa, çok güzel olmuş lan bu. Yani arkadaşlar 2 saattir aynı reklam izliyorum. Reklam güzelmiş de. <laughs> Siz de izlettim biraz, kusura bakmayın. Normalde böyle reklamlar size çok izletmem. Hadi bum. Ne oluyor bum bum osurdum. Ne oluyor? 2 yaşına gelince de artık kıyafet alma açılacak. İlk kıyafetlerden de alın. İlk kıyafet mi alalım arkadaşlar, araba mı? Ya ne bileyim ben ya.
Bu ne abi? Aa! Lan hepsi doğru bildim. İlk defa elmas aldım. Oha. Abi yalnız Zübeyde büyüyünce çok koşamıyor. Bizim yanımızdaki koşuyor da Zübeyde çok koşamıyor. Bizim aldığımız arabada almak lazım. Bugün bir iki yaşında olalım. Bence bir kıyafet çekelim de ondan sonra bakarız. Arkadaşlar bu arada bu parayla en çok araba mı alalım? Evimi geliştirelim, kıyafet mi alalım? Bence kıyafet alalım. Hatırlıyor musunuz? Ben... Aa baba. Baba ne yapıyorsun lan? Biz kadına saldırmıştık, şimdi annemizi çağırıyoruz. Hadi. Ah. Annem kendi gözleriyle görsün. Tam rezil olacağı anda da fotoğraf çekeceğim. Ama gitti fotoğraf. Ne oldu baba? Ne oldu? Tövbe ya Rabbi. Arkadaşlar bu nasıl bir reklamdı ya? Hiç anlamadım. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl reklam? Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Bir iki yaşında olalım bakalım bugün. Ya abi gezim çok tıkalı benim ya. Ya ne oluyor abi, bana her yerden kemik geliyor. Koş koş koş. Şu an iyilik puanımız 3-4 tane falan. Kötülük puanımız. Ya ne bileyim ben ya. Bu ne? Koş. Dur. Evet bu arada bundan sonra sana artık kıyafet alabileceğiz Zübeydeciğim. Hadi bakalım, Zübeyde diye köpek ismi mi olur? Olur. Biz burada saldırmış mıydık? Yok, burada sakin duralım, saldırmayalım demiştik. Şimdi bunu yapalım. Ne yapıyorsak sıçıyor muyuz? Aa, kum atıyoruz. <laughs> Aa. Baba yapma yapma diyor. Yapma. Reklam için geliyorum da aa çok canım çekti. Çok hangisi canım çekti şu en sağ alttaki diyecektim de en sağ üstteki yok şu büyük kolalı iki tane şeyli pizzalı. Çok canım çekti. Ben kendime aldırtırım. Arkadaşlar burada anneannem hastanedeydi. Bir hastalık oldu anneannemde. Oraya gitti ve şimdi 2 yaşında olacağız. Bu ne be? İstemiyorum ben. Git. Böyle bize ilk defa kıyafet sundu çünkü şimdi kıyafetlerimiz açılacak. Şöyle bir ilk başta ucuzlardan mı alsak yoksa direkt 1500 ile pahalıyı mı alalım? Abi bir şey diyeceğim. Şu birlik takım elbiseli güzel gibi ha.
Şu üstteki takım elbise çok klasik. Şu 1200'lük de bir değişikmiş de yok, onu çok beğenmedim ben. Şu 2500'lüğe mi biriktirsek? Yok. Onu zaten almıştık, onları en son alırız. Ya ben vallahi şu sağ üstteki 400'lü alsam mı ya? Alayım çıksın o sanki. Ben onu çok beğenemiyorum çünkü. Yani beğeniyorum da öbürü daha iyi sanki şu birlik. Tabi birliği alalım. Bir de 400'lü alalım. Ben birlikle alacağım ama. Birazcık takım elbiseye giyelim. He, takım elbiseye girmemiz lazım tabii. Çünkü şeye gidiyoruz. Veterinere. Biz burada ne yapmıştık? Burada sakince duralım ya demiştik. Şimdi bak şöyle vurduğu var. Hop. Şimdi kaçacağız. Kaçtım. Allah'ım ya Rabbim, reklamısı geliyor ya. Allah'ım tipe bak. Bizim dergi bayağı doldu ha. Ben o dergiye bakmak istiyorum. Üf, ben köpek sunma zaten alacağım abi bütün köpekleri. Bak şu sağdakini zaten alacağız yarın. Ama reklam istemiyor. Neyse boş ver. No task. Koş oğlum Zübeyde. Hem Zübeyde diyor hem de koş oğlum diyorum. Aa ben bunu da alacağım. Bu çok güzel. Ben ona bayılıyorum. Yok buna durma ama. Birazcık da evi güçlendirsek. Alamıyoruz ki. Evi en son yapak ya. Ev çok gereksiz bir şey. Git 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 git. Oh tamam bastım. Ya, dergiye gelmeyi unuttum. Tam orası da her türlü şerefsizlik yapıyorduk. Biz orada sola basmıştık. Şimdi aa pardon. Pardon ya. Öf. Yine aynısına bastık. Biz öbüründe de ona basmıştık. Soldakine basacaktık. Pardon. Unutmuşum. Ne yapayım arkadaşlar, İngilizce yok bende. Babanın donunu çek falan yazıyordu ama orada annem var. Ne kadar saçma bir şey bu ya. Babamızın donunu ne güzel çekecektik. Uy. Bence bir 3 yaşında olunca bırakalım arkadaşlar bugünkü bölümü. Yarın devam ederiz veya öbür gün. Hep de Dog Life olmaz değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Grab me a drink.
Bana içecek getir diyor. Biz burada süt almıştık. Şimdi acıyı alalım arkadaşlar. Bunu hatırlıyorum. Bu çok çünkü önemli bir şeydi. Get drink diyelim. Şöyle acıyı alalım. Acıyı almadı. Ya bu ne oğlum? Sevdi ya. Öf. O zaman niye o kötülük diye geçiyor? Allah'ım yarabbim, reklam geliyorum ya. Evet arkadaşlar. Reklam inşallah bitecek.
Evet. Şimdi 3 yaş olmamıza son bir el kaldı arkadaşlar. Bu ne ya? Üf. Geç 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 geç. Ne bileyim ben. Ne bileyim, Allah Allah ya, bana ne ya. Hadi hadi ya, koş. Salladım arkadaşlar bu arada hepsini. <laughs> Çünkü bende İngilizce diye bir şey yok. Otur. Şimdi son bir el daha giriyoruz.
What do you want as a gift?
Diye doğum günümüz. Biz burada hot tub, biz spa mı demiştik? Şimdi ya yine aynısını yaptık ya. Arkadaşlar ya, öbürünü yapacaktık. Neyse. Evet, şimdi artık 3 yaşında bir sarıbaş diyecektim ama Zübeyde oluyor. Köpek ile 100 yaş oyunu 2. sezon. Arkadaşlar bu arada başlıkta şöyle yazabilir öbür bölümde. Yeni köpek aldım. Yeni şu şu köpeği aldım ve şu olaylar oldu diye. Artık 3 yaşında bir Zübeyde oldu. Arkadaşlar yarın şu şeyi alacağız. Gerbas Pehar'da alacağız. Seper nasıl okuluyor bilmiyorum. Şimdilik Zübeyde Golden olarak duruyoruz burada. O zaman bay bay diyorum arkadaşlar. Seviyorum. Kalbimdesiniz. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.